Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün I The One oynuyoruz. Yani One oynuyoruz. Hadi bakalım, siz de bu oyunu biliyorsunuzdur inşallah. Bu oyunu bilenler bilir arkadaşlar. <clears throat> En son buradaydık. Ofisteydik arkadaşlar. Hop Allah. Oh, az daha aşağıya gidiyordum arkadaşlar. Al bakalım. Bir tane yumruk attım kardeş. Al bakalım. Duvara yapıştırırım böyle. Hop. Ananın. Ana. Ana. İşte bu. Benden öyle tokadı bir yersin. Dur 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 dur. Durun lan. Oğlum valla alın bunu. Alın. <clears throat> Al bakalım. Al. İşte bu. Geberteceğim seni. Allah. <clears throat> Oha, nasıl hareketlerim? Benim de var. Ne olacak? Bakın arkadaşlar. Allah belan. Ulan az daha bela okuyordum ha. Bela okumak çok kötü bir şey. Siz de çok fazla bela okumayın. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Ben bunların işlerini birazdan bitireceğim.